Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ne kadar güzel günlerden geçiyoruz. Yani böyle ada iki doların üstüne atıyor hızlı bir şekilde. Bir yandan diğer altcoin'lerde güzel gelişmeler yaşanıyor. Bitcoin dursa bile altcoin'lerin Bitcoin'i yukarı attığına şahit oluyoruz. Şimdi ben uzun bir zamandan beri, gerçekten çok uzun bir zamandan beri, hatta Bitcoin grafiğini açayım. Bakın Bitcoin şuraya sarktığından beri diyorum ki arkadaşlar panik yok, korku yok. Buradan hızlı bir şekilde Bitcoin'in yukarı çıkacağını öngörüyorum. Bu benim öngörümdür. Herkes düşecek derken ben çıkacak dedim ve gerçekten de bunun öyle olduğunu gördük. Şimdi ben tabii böyle boşuna çıkacak demedim yani bakıp böyle aa bu çıkar diye havaya bir şey sallamadım. Bunun sebebi benim temel tarafta ve teknik tarafta gördüğüm göstergelerin, özellikle zincir üstü grafiklerin ve analizlerin Bitcoin'in henüz daha bullish yani boğa sezonunu bitirmediği yönündeydi. Ve ben de gerçekten bunun sadece bir düzeltmeden ibaret olduğu kanısındaydım. Aynı zamanda bunların yanı sıra hep defalarca şunu söyledim. Yani ben Şubat'ta da bunu söylüyordum. İlk bu kanalı açtığımda Mart'ta da şunu söylüyordum. Arkadaşlar diyordum, yaz sonu çok hareketli geçecek. Çünkü neden yaz sonu çok hareketli geçecek? Bakın düşüşten haberim yok, hiçbir şeyden haberim yok o zaman. Neden yaz sonu çok hareketli geçecek diyordum biliyor musunuz? Çünkü Ethereum'un Londra güncellemesi gelecekti, anlattım onu çok öncesinden. Cardano'nun Alonzo smart kontratlar evresi gelecekti, anlattım. Aynı şekilde diğer birçok altcoin'de bir sürü güncelleme vardı ve hepsi de yaz sonuna denk geliyordu. Yani Ağustos, Eylül gibi denk geliyordu. Uzaktan bakan bir insan bunların hepsinin yukarı itici bir güç olduğunu anlayabilir. Düşen bir piyasada dahi rüzgarı ters yöne çevirebilecek gelişmelere neden olabilecek göstergeler olduğunu söyleyebilirdi. Yani ben ne kahinim hani <laughs> ne de başka bir şey. Sadece gelişmeleri çok iyi takip ediyorum ve piyasayı çok iyi kokluyorum. Daha önce bir örnek vermiştim. Nasıl böyle köpek balıkları kanın kokusunu kilometrelerce öteden alıyorsa, bu piyasada hayatta kalabilmek istiyorsanız da tüm gelişmelerin, tüm güncellemelerin ve piyasanın gidişatının kokusunu çok önceden almanız ve piyasayı çok iyi koklamanız gerekiyor. Yoksa sadece boş teknik grafik bakarak hiçbir yere varamazsınız. Çünkü her zaman söylüyorum, teknik bu işin yüzde yirmisi yüzde otuzudur. Geri kalan her şey temel analizdir. Yani öyle beklemek vesaire değil. Geri kalan her şey temel analiz. Çünkü siz temel analizi, vadeyi, süreyi, zamanı az çok saptayabilirsiniz. Ki geleceğim mesela ben adada bu yükselişini nasıl saptadığımı size de anlatacağım arkadaşlar. Siz de görün. Yani saklanacak bir şey yok sonuçta. Şimdi şöyle bir şey var. Adada ilk defa ben herhangi bir tarih verip bu tuttu değil. Ben daha önce de şu yükselen üçgenin aylarca takibini yapmıştık. Çok eski takipçilerimle birlikte ve henüz o zaman ben yayın yapmaya yeni başlamıştım. Ama tabii ki temel ve teknik analizlerim kendi açımdan devam ediyordu.
Ve o zaman şunu çok net söylemiştim. Demiştim ki en geç arkadaşlar yedi Mayıs demiştim. En geç yedi Mayıs'a kadar Cardano'da bir kırılım bekliyoruz. Ve inanın biz aylarca şuradaki şu aralığı test ettik, denedik. Şurada bir sürü kez deneme yaptık. Hatta aşağı indik. Yani şuralarda bile dedim ki yedi Mayıs'ı bekleyin. Ve gün geldi. Ben bu grafiği çok daha yedi Mayıs öncesinde çizmiştim, şu gördüğünüz grafiği. Gün geldi, görüyorsunuz gerçekleşen bu mumlar benim çizdiğim grafikle, hatta şuradaki şu maviyle bile birebir aynı oldu. Bunu nasıl bildim? Bunu arkadaşlar temel tarafı çok sıkı takip ederek ve temel tarafın teknik tarafı olan etkisini analiz yaparak. Şimdi bundan sonrasında bir dead cross gibi bir şey yaşamışız. dört saatlikten bakıyorum zaten. Günlükte bir dead cross yok burada. Hemen günlüğe geçeceğim. Dead cross'u teğet geçme var hatta. Bundan sonrasında ne oldu? Şunu çok net biliyorduk ki Cardano'nun Eylül ayında, Ağustos ayında smart kontratlar aşaması vardı. Ve on iki Ağustos, yani zurnanın zırt dediği yerde bu tarih tam net olarak açıklanacaktı. Şimdi piyasa ne olursa olsun şuradan bakan bir insan bilir ki şuralarda piyasa hareketlenecek. Ama işte böyle olmuyor. Ben böyle diyorum ama size göstereceğim örnekleri. Yani Cardano üzerine o kadar çok yalan haber çıktı ki otuz Temmuz'da Cardano bearish, yani ayı paterninde yüzde altmış yüzde doksan düşecek diye haber çıkarttı. Cointelegraph bu dünyada en çok okunan Bitcoin ve coin kripto yayıncılarından bir tanesi. Aşağı doğru insan arkadaşlar bakın bears, ayı görüyor musunuz? Hep düşecek. Yani Cardano üzerine bir tane bile iyi haber yoktu. Aylar boyunca bir tane bile iyi haber yoktu. Ama diyordum ki bunların hepsi yalan haber. Bunların hepsi malı ucuza kapmak isteyenlerin çıkarttığı haber. Şimdi CoinDesk bakıyorsunuz, en önemli haber sitelerinden bir tanesi. Bugün Cardano için çok önemli bir tarih açıklanıyor. iki doların üstünü atmış. İlk beşte bayağı bir yer değişmiş. Ama bir tane bile haberi yok Cardano. Aynı haber sitesinin bundan bir süre öncesinde ben videosunu da yaptım. Bakın şimdi. Şu video Alonzo White güncellemesi ve Afrika üzerine tartışmalar diye. Bakın CoinDesk haberini burada analiz yapıyorum. üç hafta öncesinde CoinDesk Cardano için ve Charles Hoskinson, Cardano'nun kurucusudur, öyle bir haber çıkarttı ki Afrika'yı sanki sömürgeleştirmeye çalışan bir projeymiş gibi yerden yere vurdular. Yani böyle bir insana, bir şirkete, herhangi bir şahsa yapılmayacak veyahut da herhangi bir kuruma yapılmayacak kadar karalama kampanyası yapıldı. Ancak bunların hepsi, hepsi, hepsi yalan haberdi. Ve hepsini birer birer size gerçek olmadığını ve Cardano'nun yaz sonuna doğru büyük bir yükselişe geçeceğini söyledim. Ve gerçekten de gerçekleşti. Yani şimdi birincisi gerçekten doğru habere ulaşmanız gerekiyor. Doğru analiz yapabilmeniz gerekiyor. İkincisi de teknik tarafı bununla birleştirmeniz gerekiyor. Soruyorsunuz, diyorsunuz ki bu saatten sonra girilir mi? Şimdi ben çok aşağılardan girmişim. O yüzden şuradaki düşüş beni etkilemez. Buradan mesela bir tepki düşüşü yese Cardano. Diyelim ki buradan düştü. Şuradaki desteği denedi. Benim için çok sıkıntı değildir. Ama siz buradan girip kazanacağım ümidiyle atlarsanız bakın şu an çok ısınmış. Günlerden beri Yeşil mum hareketi var. O yüzden belki bunu retest etmek için tekrardan aşağı kırmızı bir iniş yapabilir. Şuradaki desteği özellikle bir seksen bir, bir yetmiş üç desteğini deneyebilir. Hani bunlar çünkü çok şiştiği için özellikle R S I'yi de rahatlatmak için bakın belli bir süre çok eğer R S I üstünde kalıyorsa genelde hafiften böyle bir tepki olarak aşağı indiği görülüyor. Yani hep böyle dimdik de çıkmıyor. Hani o yüzden şuradan muhtemelen biraz destekleri deneme yapabilir ama bu düşüş trendine gireceği için değil. Eğer uzun vadeli bakıyorsanız benim zaten orta vadede üç dolar, uzun vadede beş dolar olmak üzere hedefim var. Büyük ihtimalle daha desteklere, e, koyup bekleme yapmanız daha mantıklı olabilir. Tabii bunlar yatırım tavsiyesi değil, sizin kararınız olsun. Çünkü genelde ısınan yerlerde ben çok giriş yapmayı sevmem. Isınmadan önce şurada girmek isterim ya da şurada girmek isterim ya. Hani şurada girmek istemem mesela. Burada çünkü biraz daha riskler artıyor. Çünkü artık buradan alan insan biraz doymuş oluyor. Kar realizasyonu yapmak istiyor. Dolayısıyla da buradan aldığınızda belli bir süre düşüşe tanık olabiliyorsunuz. Hani o yüzden diyorum. Yoksa Cardano'da ben hala daha bullish'im, yükseleceğini düşünüyorum. Ama tabii ki bu piyasalar böyle dimdik şu şekilde çıkmaz. Yani şöyle çıkan bir piyasa yoktur. Yani şöyle sonsuza kadar çıkan bir piyasa yoktur. Nasıl çıkar? Biraz yükselir, aşağı gelir. Sonra tekrar biraz yükselir, sonra biraz yükselir. Hani böyle dalgalı gider. O yüzden bu dalgalardan faydalanabilirsiniz. Onu söylemek istiyorum. Tabii şimdi Cardano smart kontratlar başlayacak, çok heyecanlı. Bundan sonrası için arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Yani bakın çok fazla uygulama duyuyorum ben. Cardano üzerine en az bin beş yüz tane proje Cardano blockchain ağına geçmek için bekliyor. Hazır. Ve bunların arasından sadece bazı projeler sıyrılacak. Mesela herkes belki merkeziyetsiz borsa yapacak ama merkeziyetsiz borsalardan Cardano blockchain ağı üzerindeki bir tanesi çok tutulacak mesela. Ya da bazı projeler var. Şu an bile çok konuşuluyor. Mesela World Mobile Token'ın hem Cardano ekibiyle çok içli dışlı olduğunu görüyorum. Hem de çok konuşulan bir proje olduğunu görüyorum. beş haftadan beri yaklaşık olarak I C O yapıyor kendi web sitesi üzerinden. Şu an beşinci haftada olduğu için son hafta diye hatırlıyorum I C O kısmında. Hani hala ilgilenen varsa girip bir deneyebilir ama asla hani yatırım tavsiyesi girin alın erkenden demiyorum. Sadece çok fazla konuşulan bir proje. Afrika'da bu telekom ağı üzerinde biraz Dent'e de benziyor. Bu telekom ağı üzerindeki baz istasyonlarını biraz daha yerine götürmeyi hedefleyen ve bunu blockchain ağı üzerinde yapmak isteyen bir proje. Bence müthiş bir fikir. Bu arada çok faydalı bir fikir oradaki insanlara da. Ama altyapısal ve fiziksel olarak biraz çok zorlanacak bir proje gibi de geliyor. Ama hiç belli olmaz. Böyle projeler bir anda patlayabiliyor. Yani o yüzden ilerleyen günlerde bakarız. Onun dışında Ergo var, baş-, başka projeler var. Yani biz bundan sonra da özellikle on iki Eylül'den sonra Cardano için her şey bitmiş olmayacak. Asıl on iki Eylül'den sonra biz Cardano üzerine kurulu olan o projeler var ya, onları konuşacağız. Şu an mesela CoinMarketCap'te dördüncü sırada, önünde Binance Coin var. Diyorlar ki işte Binance Coin'i geçmesi an meselesi ama Binance Coin de çok sağlam. Binance'in şu an borsa olarak çok büyük bir hakimiyeti olduğunu kabul ediyorum. Güzel işler de yapıyor. Transfer ücretleri çok düşük.
Ancak şöyle bir sıkıntı var. Binance'in şu an başı biraz belada Avrupa ile birlikte. O yüzden de hareket alanı şu an daralıyor. İkincisi de Binance, yani B N B coin çok merkezi bir coin. Cardano gibi değil. Cardano piyasadaki hemen hemen en merkeziyetsiz coinlerden bir tanesidir. Ama Binance de bir o kadar merkezi bir coin'dir. O yüzden merkeziyetsiz finans anlayışı için ben de biraz ters kalıyor. Yani ben merkeziyetsiz finans yatırım yapıyorsam Cardano yatırım yapmayı tercih ederim o açıdan. Asla ama hani bu B N B'nin kötü bir şey olduğu için değil, sadece Cardano'nun önünün çok daha açık olduğunu göstermek için söylüyorum. Bir de Cardano'nun şöyle bir olayı vardır. Hem Afrika olsun hem işte diğer ülkeler şu an konuşuluyor, Filipinler gibi. Sadece şirketler arası projelerle ilerlemiyor, biraz ülke bazında da ilerliyor. O yüzden çok genişlemeci ve agresif bir proje. Ee, ve bence bu yüzden de rakipleri tarafından birçok haber sitesinde yalan ve karalama haberler çıkartılıyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ben geleceğinin bir şekilde parlak olduğunu düşünüyorum ve gerçekten hani böyle birçok proje çıkıp ya işte bu Ethereum killer vesaire vesaire diyorlar ya ve hepsi de patladı, gümledi gitti. Ben gerçekten uzun zamandan beri Ethereum'da başa baş yarışabilecek, ona yetişebilecek sağlam projelerden, en önemli projelerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Tabii şimdi şunu da eklemek isterim. Hiçbir projeye, hiçbir şeye körü körüne bağlı kalmam. Yarın öbür gün ben Cardano'nun bir açığını görürüm. Bir şey olur, bir hacklenmesi, bir şey vesaire olur. O zaman durup derim ki ya ben evet bunu bu kadar beğeniyordum ama eksi tarafları da şunlar, şunlar, şunlar. Hani bunları da oturup konuşuruz. Çünkü hiçbir şeye gönül bağıyla bağlanmamız mantıklı değil. Bizim için yapmamız gereken en iyi projeyi, geleceği olan en iyi projeyi bulup ona yatırım yapabilmek. Özellikle sağlam şeylere yatırım yapabilmek. Ha ben şey de değilim bu arada. Hani e, soruyorsunuz işte Telegram grubunuz var mı vesaire. Ben konsept olarak hayda arkadaşlar alın şunu da iki x, üç x, beş x olacak. Bakın sepet yaptırdık, kopup düşecek. Hani böyle bir amaçla girmedim. Ben e, gerçekten finansal danışmanlık tarafında değilim. Sadece kendi alanımda bazı şeylerin analizini yapıyorum ve bazı notları alıyorum ve bu notları da paylaşmak istiyorum. Bu notlar da paylaştıkça çoğalır. Özellikle faydalı oluyorsa sizler için, yani benim için ne mutlu. Genelde çok vaktim olmuyor çünkü kendi içimde çok fazla analiz yapan bir insanım. Olabildiğince YouTube'da ve Twitter'da aktif olmaya çalışıyorum. Gerçekten çok sevdiğim bir olay haline gelmeye başladı. Çünkü çok interaktif bir ortam. Ben de bilmediğim ya da görmediğim şeyleri sizlerden duyup bazen dikkatimi celbedebiliyor. Arkadaşlar gerçekten çok teşekkür ederim bu arada ilginiz için. Umarım çok daha güzel şeyleri konuşuyor oluruz zaten birlikte. Bundan sonrası için dediğim gibi hani hiçbir şey sonsuza kadar artmaz. Tepki olarak biraz gevşemesi beklenebilir. Hani o yüzden asla panik havası yok. Asla paniklemek yok. Cardano şu an güzel gidiyor. Umarım bundan sonrası için de aynı şekilde devam ederler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler dilerim.